Arkadaşlar merhaba, kusura bakmayın. Az önce canlı yayınımızda bir aksaklık oldu. Video çekerken telefonun çekmediği bir bölgedeydik. Burada herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum. Tekrar baştan anlatmak istiyorum. Kullandığımız malzemeler alüminyum, çubuklarımız krom ve civa çeliği arkadaşlar. Yani toplamda bu şekilde bir çubuk yaptığınızda bir adedinin kendiniz yaparsanız yani 30 ile 50 TL arasında mal edebilirsiniz. Şu kapaklar 3,5 lira. Şunlar 1 lira, 1,5 lira. İşte bunların boyu olduğu için bu 16'lık boru, alüminyum borular 6 metre oluyor. Kesen usta tek tek 13 ve 15 santimde kestiği için ayrıca onunla da bir ücret veriyoruz. Bir de şunları kestiriyoruz. Bu cıva çeliği arkadaşlar. Şunlar krom. Şu da cıva çeliği. Neden işte 3 tanesini aldım yanıma? Birincisi arkadaşlar, eğer zaten genelde arkadaşlarımız, defineci arkadaşlarımız özel şirkette çalıştığı için <clears throat> genelinin sadece pazar günleri izni oluyor arkadaşlar. Pazar günleri biraz geç kalkıyorlar arkadaşlarımız. Saat 12-1 gibi arazide oluyorlar. Şimdi burada hava rüzgar esiyor. Şu anda saat kaç oldu bilmiyorum ben. Saat kaç şu anda?
4, 4.40.
4. Yani rüzgarın arttığı bir şeydeyiz. Yani şu anda atıyorum burada 3 milimlik çubukları kullandığımız zaman rüzgarın tepkisine yenileceği için arkadaşlar bu ince çubukları sabah erken saatlerde kullanıyorum ben kendim arazi çıktığımda. Ama rüzgarlı bir havada arazi çıkıyorsam çubuklarda herhangi bir yanılmama olmaması için, yanılma yani rüzgarın tepkisine maruz kalmaması için tut sen çubuğu tut. 5 ya da 6 milimlik olanları kullanıyorum. Şöyle uçlarını da hafiften taşta sivri yapıyorum ki altta çok rahat dönebilsin diye arkadaşlar. Sabah erken saatte çıkıyorsa arkadaşlar ne yapıyorduk? Mutlaka bilmediğimiz bir araziye çıkıyorsak yanımızda pusula bulundururuz. Çünkü yönü bilmek çok önemli. Yani yine söylüyorum. Çubuk ve alan taramada frekans diye bir şey yoktur arkadaşlar. Yani o <clears throat> piyasada satılan 10 bin liraya, 20 bin liraya, 30 bin liraya, 5 bin liraya satılan alan tarama, yani frekanslı alan tarama diyorsa birisi, ben her zaman şunu söylüyorum, böyle bir şey yoktur. Radyal sesi 25 bin yıldır kullanılan bir sistem. Yani o zaman frekans mı vardı? Frekans diye bir şey yok arkadaşlar. Frekans nedir? İşte dedektörler frekans dalgası çalışır. Radyolar frekansla çalışır. Yani toprak altında kalmış bir metal frekans mı yayar? Hayır. Manyetik dalga deriz biz buna.
Biz buna manyetik dalga deriz. Yani onun haricinde anlatılanların hepsi safsata. Yani abartısız satılan o çubuklar vesaireleri hepsi yalan. Araba mı geliyor?
Aynen.
Evet.
Gidiyor ya.
Yani diyeceğim arkadaşlar, çubuk toprak altında uyumuş metalin manyetik dalgasını yakalar. Yani onun haricinde aksini söyleyen birisi varsa ben buradayım. Çıkarız araziye, test ederiz. Görüyorum bazı arkadaşlar işte test saham var benim diyor. Arkadaşlar çubuğun test sahası olmaz. Yani çubukta nasıl test sahası olsun? Yani bu dedektör değil ki. Hadi dedektörün test sahası olabilir. Kaç santimden çektiğini görebilirsiniz. Ama çubuk ve alan taramada test sahası dediğimiz zaman bu çok çok komik oluyor arkadaşlar. Neden komik oluyor? Şimdi pirinç çubuk nedir? Ben Bolu'da bazı arkadaşlarımız bilir Bolu arkadaşlar. Evlerde kaybolan altınları bulmaya gidiyordum pirinç çubukla. Neden pirinç çubuk? Pirinç çubuk yeni gömülen gömüyü her zaman bulur arkadaşlar. Hani sen sakla ben buldum muhabbeti var ya, kesinlikle bunlara inanmayın. Bu işin hokkabazlığıdır. Hani varsa bunun aksini iddia eden ben buradayım, onu söylüyorum. Sen git 10 dönümlük arazine ister altın göm ister gümüş ama bana sadece alanı göstereceksin. Arkadaşım ben buraya bir tane altın yüzük, bir tane altın işte reşat altını gömdüm, atalira gömdüm de ya da çeyrek altın göm, fark etmez. İstersen 10 santime göm, istersen 1 metreye. Ben onu zaten pirinç çubukla bulurum. Yani senin o yeni gömdüğün altını, gümüşü ben pirinç çubukla bulurum. Ama bazı insanlar bunu <coughs> ranta çevirmiş durumda. Yani defineciler arasında hemen bir dedikodu yayılıyor. İşte bize diyor işte İstanbul'dan ya da Ankara'dan bir çubukçu geldi. Biz altını gömdük araziye, adam buldu. Çubukları çok güzel. Kaç para abi? 5000 lira. Buyurun cenaze namazına. Yani pirinç çubuk. Yani şunu boy olarak bunu pirinç düşünelim arkadaşlar. 15 TL mi ne? Bunun 2 metreliği. Yani sen 1 metrelik al ya da 2 metrelik al, fark etmez. 45'e 15. Ne yapar? 60. 60 60 120. Şuradan büküyorsun 15 santimini. 30 santim ya da 40 santim, 45 santim. O senin kullanımına bağlı. Yap kendin kullan. Yani diyeceğim arkadaşlar, pirinç çubukları öyle sizin de inandığınız gibi gördüğünüz gibi değil. YouTube'a bakıyorum. YouTube'da o kadar böyle filipot videolar var ki hepsi sahtekarlık kokuyor. Yok işte işaret içinden müjde bulduk bilmem ne vesaire. Yani bu iş mantık işi arkadaşlar. Hurafe işi değil. Bu işler cinle, periyle, hacıyla, hocayla olmuş olsaydı bizim dedelerimiz bizden önce zengin olması gerekiyordu.
Yani defnecinin her zaman söylüyorum arkadaşlar, mermisi çubuktur, tüfeği de dedektördür. Yani ben çubuğum varsa dedektörüm yoksa arazide ne işim var? Ya da dedektörüm var çubuğum yoksa arazide ne işim var? Şu görmüş olduğunuz alan, yani gözümün gördüğü şu anda bir 10 dönümlük arazideyiz. Yani bu 10 dönümlük arazide bir yerde değerli bir metal varsa arkadaşlar, bunu çubukla, yani alan daraltma dediğimiz çubuk sistemini kullanırsın. Tabii ki şunu da söyleyeyim. Eskiden Türkiye'de iki tane çubukçu vardı. Bir Tekirdağlı Zeki abim, bir de Metin Gültekin. Şu anda bakıyorum elinde çubuk olan bir fotoğraf atmış. Ustam işte o çubuklar nasıl? O 10 numara, kaç para? Bir bakmışın adam usta olmuş. Bakıyorsun yani adamın içmeye ayranım yok derler. Bir tabir var. Adam bir anda ustam ustam. Yani adamın yaşadığı hayat Somali, hayaller Paris. Adamı bir anda şöyle diyorlar. Yani bir gün isimleri tek tek dökeceğim de kimin ne olduğunu şu anda değil. Hepsinin tek tek foyasını ortaya çıkartacağım. Yani el insaf diyorum yani 1000 liraya 2000 liraya satarsın da mübarek. Yani 3000 liraya, 5000 liraya, 10 liraya alan tarama satmanın mantığı nedir? Ben söylüyorum. Dükkana gelen arkadaşlara söylüyorum. Adam bakıyor tezgaha, bir dünya alan tarama var. Fiyatlar ne? Şunlar şunlar. Diyorum kardeşim bak ben sana bedava çubuk vereyim. Dükkana da gelmişsin. Yani tamam ben satıcıyım. Benim bir adım gel, bir adım git. Bir adım al, bir adım sat. Ama yani para kolay kazanılmıyor. İnsanlar bugün asgari ücretle bir ay affedersin eşek gibi 2,5 milyar kazanacağım diye anası ağlıyor yani. Bu kadar mı paranız değersiz arkadaş, ben anlayamıyorum ya. Geçen bir tanesi 9 bin liraya alan tarama almış. 3 gün sonra bana diyor ki abi bunu alır mısın? Piyasası şu anda bu. Dedim kardeşim ben sana demedim mi alma diye. Ne gerek var? Yani bunun kullanabilirsen 100 liralı da aynı arkadaşlar. 10 bin liralı da aynı. Bugün insanlarımızda yabancı hastalığı var. Mesela nedir? Kanada yapımı ya da Amerikan yapımı Omitron var. Adamlar 50 bin liraya satıyor. KTS'nin yaptığı uyduya benzer 10-15 tane antenli bir alan tarama var. Adam satıyor 9 bin dolara. Adam bunu dahi alıyor arkadaşlar. Yani işin özün sözü bu şu. Yani bunun 100 liralı da aynı, 100 bin liralı da aynı. Ama şu var. Adam çubuğu almış, para verip de almış. İşte 3 gün kullanmış, sanıyor ki hani ben bunu 10 lira para verirsem 10 günde zengin olacağım. Hayal bu. Ama almış, çıkmış araziye, daha alan tarımı çubuk kullanmasını bilmiyor. Orayı kaz, orayı kaz. 3 günde köstebeklik yapıp Her tarafı kazıyor, bir şey bulamayınca işte gruba da bir tanesi yazıyor. Onun kullandığı alan taramayı. Diyor ki işte ustalar ben falan alan taramayı alacağım. İşte bu nasıl, işe yarar mı? Öbür arkadaşımız almış ya, 3 günde çalışma yapmış, bir şey bulamamış. Hemen yazıyor altına, ben aldım bir boka yaramaz. Yani şunu demiyor. Yani ben aldım. Neyin nesidir, neyin fesidir çözemedim, kullanamadım demiyor. Ben aldım bir boka yaramaz. E sen zaten bir boka yarasaydın onu almazdın. Yani önce bir araştırırdın. Yani diyeceğim arkadaşlar, bu iş mantık işi. Radyasyon ilmi çok farklı bir şeydir. Yani çubukla ekmek çok yedim. Şu anda bazı arkadaşlarımız diyor ki ne buldun? Yani kaç defa belge yayınlamaktan bıktım yani. Bolu Müzesi'ne verdiğim malzemelerimiz var mesela. İçinde sikke var, heykel var, obje var. Hepsi var. Adam ne buldun diyor, böyle var ya, ben daha diyor bulanı görmedim. Sen kullanmasını, aldığın şeyin kullanmasını bilmiyorsan ben ne yapayım yani? Şimdi diğer bir konu arkadaşlar, çubuk kullanırken söylüyorum. Tutuş çok önemli. Bak, bazılarına bakıyorum. Hatta bir tane video görmüştüm. Şöyle yapmış. Aman Allah'ım alan tarama, yalan tarama falan filan Inter Milan. Ya bir tanesi de AT Pro almış. Ya bugün kötü bir makine mi değil. AT Pro çok arkadaşımız bilir. Sensitivity sonda, sensitivity sonuna kadar almış. Videolarını YouTube'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hassasiyet sonda, yanı başında da oğlum yere koyabilirsin, bırak. At yere, bırak. Bırak bırak. Hassasiyet sonda dedektörü almış AT Pro'yu. Hayvan bokunu tutuyor, ötüyor. Aha diyor otoboku öten makina. Ya gerizekalı, sen elindeki makine 6500 TL. Yani ben kullanamadım demiyorsun. Almışsın hassasiyeti sona. Yanı başında yüksek gerilim cangır cangır makine ötüyor. Vay efendim otoboku öten makine. Yani böyle antik kuntik insanlar çok. Yani biz hiçbir zaman suçu kendimizde bulmuyoruz. Yani çubuk işe yaramaz. Genelde adam diyor ki işte çubuk diyor işe yaramaz, ben aldım kullanamadım demiyor. Şimdi arkadaşlar çoğumuz araba kullanmasını bilir. Yani %90'ımız ya araba kullanmasını bilir ya arabası vardır. Ama şimdi şu anda yayını izleyen arkadaşlara soruyorum. İçimizden 5 tanemizin kulağından tutup bir Boeing 737 yolcu uçağının kokpitine oturtsalar, kafamıza da silahı dayasalar, deseler ki bize kaldırın lan bu uçağı, Kusura bakmayın. Tabirimiz biraz şey olacak. Amcık amcık birbirimize bakarız. Niye? Kafamızda silah. Uçağı nasıl kullanacağız biz? Biz pilot muyuz? Aynı filmlerde o kolu ileri geri çekiyorlar ya. Belki yani göt korkusunda kafamızda silah dayalı olduğu için bir hamle onu zorlayabiliriz. Belki kalkar mı acaba? Filmlerde gördüğümüz cart curt düğmeleri basıyorlar vesaire. Ha belki onu yapabiliriz. O korkuya. Yani niye bunu anlatıyorum? Aynı şey. Adam çubuğu alıyor, kullanamadım demiyor. Diyor ki ben aldım bir işe yaramaz diyor. Aynı şey. Şimdi bugün uçağı kullanan birisi bile 10 yıl eğitim görüyor arkadaşlar. En son simülasyon, yani gerçek uçak kullanıyormuş gibi simülasyon odalarına getirilip orada test ediliyor. Yükseklik korkusu var mı, kullanabiliyor mu vesaire vesaire. Yani diyeceğim arkadaşlar kısacası işin özü her şey bizde bitiyor. Operatör, kullanıcı. Önemli olan budur. Yani o size kalmış bir şey. Alırsın almazsın. Ben dün akşam da yine Ankara'dan misafirlerim vardı. Gelen arkadaşlara dükkanda aynı şekilde anlatıyorum. Yani şu anda piyasada bakıyorsun en az benim bildiğim 100 tane çubuk ustası var. İnanın bu çubuk ustalarından 98 tanesi kendisi bile bilmiyor çubuk kullanmayı. Yani şu anda 100 tane piyasada çubuk satan varsa emin olun 98 tanesi çubuk kullanmasını bilmiyor. Bak ben bile tam ustayım demiyorum çubuk konusunda. Türkiye'de çubuk kullanan benim bildiğim, yani kaç yıldan beri bu sektördeyim. Benim bildiğim sadece 2 kişi var. Tam anlamıyla dört dörtlük çubuk kullanan. Ben 4.2 olarak görüyorum kendimi. Yani burada atmaya satmaya gerek yok. Şimdi eğer ben bir işi biliyorum dersen sen egona yenik düşmüş olursun. Bu işin ustalığı yok. Bu işte ben ustayım diyen adam yanılır, yalan söyler. Ben bile yani bir ara 2015 yılında o kadar böyle kendime güveniyorum ki bir yere bir çalışmaya girdik. Hani o dilimize dolanan nerede trak orada bırak sözü var ya arkadaşlar. Heh, ben o nerede trak orada bırak sözünün olduğu yere geldim. Genelde tümülüs mantığı nedir? İşte güneydoğusundan gir, Dromoz'a gir, odaya gir. Biz kod seviyesinden geldik, ortaya geldik, hiçbir şey yok. Şimdi o dediğimiz muhabbet bölge bölge değişiyormuş. Ha, zamanla pişe pişe öğrendik biz de. Göre göre, tecrübe edine edine. Nedir mesela? Trakya'daki tümülüsler farklı, Kayseri'deki tümülüslerin girişleri farklı arkadaşlar. Bir tanesinde kod seviyesinde bulursun, bir tanesinde atıyorum tümülüsün boyu 20 metre ise 20 metrede aşağıya inersin. Olay bu. Evet arkadaşlar yine konumuza dönelim. <clears throat> Çubuk kullanırken çok rahat olmalıyız. Bazılarına bakıyorum kendi kasıyor böyle, şöyle yapıyor, şöyle yapıyor. Hani normalde nasıl yürüyorsak çok hiç elimizde çubuk yokmuş gibi gidersin, gidersin.
Zaten sen hafiften yön verirsen şöyle dönersin arkadaşlar. Yani hareketlerin çok zarif olmalı. Yani asker yürüyüşü değil. Biraz daha zarif. Çubuklar böyle geldi. Zaten gidiyorsun. Ha bir de şunu anlatayım. 6 milimlik çubuklarda değerli değersiz ayrımı yapmak 4 milim ya da 3 milime göre biraz daha zordur. Çünkü rüzgarlı havada kullanılan bir çubuk olduğu için bayağı bir kalındır. Mesela şöyle yapıyorum. Mesela sağ çubuğun üzerinde sol çubuk oynuyorsa, yarım daire şeklinde gidip geliyorsa değersiz metallerin üzerinden geçiyorsun demektir. Yani şu hareket yapıyorsa çubuk, yani sol sağın üzerine gidip geliyorsa, tam kapanmıyorsa, tam kapanmayıp şu hareket yapıyorsa arkadaşlar, değersiz metallerin üzerinden geçiyorsun demektir. Bu şekilde. Diğer bir konu arkadaşlar, yaptığınız ve kullandığınız çubuklarda şu kısımda arkadaşlar rulman olmamasına dikkat edin. Rulman olmamasına dikkat edin. Çünkü rulman demir karışımı olduğunda arkadaşlar, yani paslı, küflü malzemeye daha fazla getirebiliyor arkadaşlar bizi. Yani evet. Bunlar biraz daha hafif. Bak. Şu anda burası bir mesire alanı gibi bir yer olduğu için arkadaşlar, alanda biraz çöp çok. Evet. Sürekli değersiz metallerin üzerinden geçtiğini söylüyor arkadaşlar. Çünkü alan çöplük. Şöyle çekebilirsin oğlum alanda. Bu tarafa çek. Bu tarafı. Alanı göster. Çöplük olduğunu. <clears throat> Yani diyeceğim arkadaşlar, her şey kullanıcıda bitiyor. Çok pratik yapmanız gerekiyor. Hangi çubuğu alırsanız alın, neye gittiğini kendiniz bilmelisiniz. Şimdi kimilerinde şu tepki bronz da olabiliyor, altın da olabiliyor. Ama bende şu tepki gümüş tepkisidir. Şu da bronz tepkisidir. Yani kişiden kişiye değişebiliyor arkadaşlar. Vücut enerjisine bağlı bir şey. Şunu da söyleyeyim. Çok uzun süreli çubuk kullanmak bile arkadaşlar insan enerjisini ciddi anlamda etkiliyor. Yani maksimum vücudun 4 ila 5 saat arasında bir çubuk kullanma Bundan sonra uzun süreli kullandığınızda böyle bir yorgunluk, halsizlik, bitkinlik hissedebilirsiniz. Ve bol bol da su içmeniz gerekiyor. Yani vücut susuz olmamalı gerekiyor arkadaşlar. İnanmayın. Yani frekans diyene inanmayın. 10 kilometreden tarar diyene inanmayın. Yani bu işin sahtekarlığı çok. İnanın. Beni bilen arkadaşlar biliyor. Baştan beri yani kendim bu işin içerisine girmiş olsaydım şu anda çubukla belki 50 tane daire alırdım. Ama insanları kandırmak bana göre yok, şuydu yok buydu. Yani gereksiz kelime üretip yalan ticaret yapmak kesinlikle bana göre değil. Ben zaten gelen arkadaşlara, dedektör olan arkadaşlara hediye ediyorum zaten. Yani çok da ısrar etti de abi diyor işte ben parayla almak istiyorum, bana gönder diyorsa da diyorum kardeşim civa çeliği 100 lira, şey 200 lira, normal krom çubuk diyorum 100 lira. Niye kargosuna gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun, ıvırı zıvırı. Yani bir kere zaten uğraşmaya zamanım yok. Ha, gelen arkadaş hemen malzemem hazır. Yapıp teslim ediyorum. Kullanmasını gösteriyorum. Yani çok basit yani. Yani boşu boşuna öyle absürt rakamlar vermeye de hiç gerek yok.
Murat Öler şey yazmış baba. Çubuk yaparken paylaş abi, biz de öğrenelim.
Paylaştım en son. Paylaştım. Hatta <clears throat> yine <clears throat> ofise gittiğimizde orada arkadaşlara gösteririz. Oğlum sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı?
Görüntü net gözükmüyor.
Hı?
Görüntü net gözükmüyor yazmışlar.
Gözlük taksın o kişi de. Göremiyorsa.
Kapatayım mı?
Hı?
Kapatıyor.
Tamam oğlum kapat.